Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Bombis. Bugün sizlerle birlikte manyak, deli, epik, amazing, değişik bir TNT videosuyla da karşınızdayım arkadaşlar. Tabi videomuza geçmeden önce şöyle kanalımıza like atıp abone olursanız çok sevinirim. Beni böyle, böyle aşırı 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 mutlu etmiş olursunuz. Lan nefesim tükendi, ölüyordum. Şöyle hemen TNT'lerimize geçiş yapalım. Evet abi, bugün sizlerle yine çok büyük bir TNT moduyla karşınızdayım arkadaşlar. Bu diğerinden daha çaplı, birazdan tüm dünya yok olacak, böyle parça pinçik edeceğiz tüm dünyayı arkadaşlar. Şöyle bakın. Bakın şunları bir göstereyim. Bunları da önden göstereyim size. Şöyle hemen Teleporting TNT'den şöyle başlayalım arkadaşlar. Abi şunu şöyle koydum. Patlatalım bakalım. Teleporting TNT. Arkadaş abi görüyor musunuz? Değişik bir bomba bu ya. Abi şöyle koyalım şunu tekrardan. Abi teleport oluyor bu. Koyduğunuz yerde patlamıyor abi, şuna bak. Baba bak bak bak. Oraya buraya şuraya her yere gitti. Bu nasıl TNT lan böyle, ama bunu beğendim. Bunu beğendim abi. Şöyle atalım mı şöyle arkadaşlar? Şöyle atalım. Şöyle mining TNT. Bu galiba, bakalım şöyle. Yoksa ne bileyim maden falan mı açacak? Bakalım abi şöyle. Oo! Abi! Bu normal dünyada arkadaşlarınızla oynayacağınızda çok işinize yarar bu arada. Şuna baksanıza, bir sürü böyle hayvan gibi şey doldu ya. Şuna baksanıza abi, ne güzel oldu. Tam normal dünyaya layık bu ya. Arkadaşlarınızla kullanırsınız. Şöyle şöyle atalım. Bu nasıl okunuyor hiç anlamam ama şöyle bir yere koyalım bu şunu abi. Şöyle koyacağım bakalım, hadi bakalım. Çaktım çakmağı. Bakayım abi, ne bu? Ateş atıyor ya. Yaktı, her yeri yaktı. Yaktı vallahi, her yeri yaktı. Şunu şöyle atalım arkadaşlar. Ne diyor bu? Yıldırım diyor, şimşek falan diyor, bir şeyler diyor. Buraya yıldırım atacak herhalde buraya ya. Hadi bakalım. Allah! Oyun kastı, oyun kastı. Bayağı bir yıldırım şimşek attı ya buraya. Şunu şöyle atalım. Su. Abi şunu şöyle yapsam. Şunu şöyle ateşin ortasına tam koysam şöyle abi. Arkadaşlar şöyle koyduk. Patlatalım. Bakalım ateşi söndürecek mi? Bakacağım ne kadar büyük çıkıyormuş. Ana. Bayağı da büyük çıktı ha. Bunu bayağı beğendim. Baksanıza. Şöyle yeri de kazmış, bize havuz yapmış böyle. Çok güzel oldu bu. Şuna bak abi. Şöyle atalım. Lava TNT. Böyle lavı da tam böyle suyun yanına koysam. Ya da şöyle yapalım arkadaşlar. Şöyle yukarı çıkalım. Karın üstüne koyalım şöyle. Şöyle patlatayım şunu. Bakalım nasıl bir şey. Her yeri lav yapacak galiba. Ama o kadar yapmadı ya. Ben dedim çok yapar. Koyuncuk öldü. Koyuncuk. Koyuncukları öldürdü. Bu ne abi? Şöyle uzaklaşalım. Kasmasın oyunumuz. Gravity diyor. Yer çekimi TNT'si galiba. Şöyle koydum arkadaşlar. Patlattım abi. İçine çekiyor bizi. Lan domuzcuklar da geldi. Lan bırak beni, çekmeyeydin iyiydi beni ya. Beni niye çektin sen ya? Allah. Abi domuzlar nereye gitti? Domuzlar? Buraya mı düştünüz lan? Abi ölmüş hepsi. Şu tekrar patlatacağım şöyle. Patlattım. Yine içine çekti.
Yine dışarı attı. Yine dışarı attı. Bu çekiyor fırlatıyor kendine. Çekiyor fırlatıyor. Şöyle diğer TNT'lerimize geçelim. Evet abi şu TNT'lerimizi şöyle alalım hızlısından. Böyle değişik TNT'ler var arkadaşlar. Diğerinden daha güçlü bu TNT'ler bu arada. Bilgisayarımız bir yerinde çöktü. Bunlar da büyük ihtimal çökecek. Şöyle sırasıyla yapalım şöyle. Bunker Buster diyor. Şöyle koyalım bakalım şunu yıkacak mı bir yer anlamadım şu an ama. Patlatalım, ne oldu? Abi aşağı tarafı yok etti şu an. Çok böyle büyük bir kare şeklinde kazıyor bu arada abi. Şöyle ineceğim aşağı. Tam bir madenci TNT'si ya bu. Bunu cidden beğendim. Şöyle yukarı çıkalım hızlısından. Abi baksanıza ne kadar büyük yaptı. Aşağı doğru kazdı böyle koskocaman kazdı. Chunk Buster diyor. Şunu da şöyle hemen yanına patlatacağım. Şöyle gözükmedi ama bir şey. Umarım çökmemiştir bilgisayarım ya. Oo, 2 katı büyüklüğünde, hatta 5 katı büyüklüğünde patlattı abi, şuna bak. Bu daha güzel. Katman kayasına kadar patlatmış ya. Şuna baksanıza, bir sürü madenler ortaya çıktı. Bu ne? Bu hangi maden arkadaşlar? Diamond mı acaba? Şu an çok bilemedim ama şöyle yukarı çıkacağım. Abi elimde şimdi bu ne bakalım? Biome Buster diyor. Olduğumuz biyomu yok edecek şu an. Bayağı bir büyük patlama olacak galiba. Şöyle bir koyalım şöyle. 3, 2, 1. Koyuncuklar elveda. Elveda. Bekleyelim abi şöyle. Bir şey gözükmedi. Abi bu ne böyle? Koskocaman patlattı ya. Oyunum kasıyordu neredeyse. Dondu oyunum. Şuna bakar mısınız? Diğerinin 10 katı 20 katı daha büyük patlattı. Bayağı... Ah, tam ortasında creeper var, görüyor musunuz? Tam ortasına creeper'cık düşmüş. Yazık sana creeper, yazık. Abi bu nasıl TNT ya böyle? Sanki... Şu bakar mısınız arkadaşlar ne kadar büyük. Abi bu nasıl TNT ya böyle? Nasıl küçücük böyle yeşil slime'la kaplı gibi. Şuraya koyacağım şunu abi. Şöyle koyalım. Bakalım. Patlattık şöyle. Yapışkan yapışkan bir şeye benziyordu. Patladı. Ne oluyor? Bir tane daha patlıyor. Bir tane daha patlıyor. Ne oluyor? Hani arkadaşlar slime var ya, galiba onun gibi patlayıp patlayıp tekrardan patlamaya devam edecek. Hani vurduğumuzda parçalanıp tekrar doğuyordu ya, onun gibi galiba. Ya bitmeyecek galiba bu. Hala patlıyor abi. Hey, durmayacak mısın dostum? Hah, durdu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar o slime gibi patlaya patlaya iyice yayıldı ve bitti sonunda. Şunu da atalım şöyle elimizden. Air Striker. Bu nasıl bir şey ya? Saldırılı bir şey mi acaba ya? Şunu tam böyle şu köşeye koyacağım abi, ağacın üstüne doğru. Şöyle patlatalım bakalım. Şöyle kaçalım geriye. Bakalım nasıl bir şey olacak. Abi ne oluyor? Oo! Hava saldırısı oldu. Oyunum kastı biraz. Bu siyah şeyler ne böyle arkadaşlar? Hala devam ediyor hava saldırısı bu arada. Ah, oyunum kasmaya devam ediyor.
Oo. Şöyle kaçacağım abi. Abi sonunda bitti. Biraz kaçmak zorunda kaldım yoksa oyunum kasıyordu. Şöyle gördüğünüz gibi bayağı büyük bir alana hava saldırısı yaptı. Şöyle şunu da aşağı atalım. Şuna bakar mısınız abi? Dağa kadar gitmiş, şuradaki dağı bile parçalamış neredeyse ya. O bulutların üstüne çıktık. Şöyle buradan uzaklaşacağım biraz. Ya, oyunumuz yamulmasın. Çok orman var burada abi ya. Şuna baksanıza. Şöyle cluster TNT'mizi patlatalım. Bu nasıl TNT acaba? Zombi kardeş. Öleceksin ama kusura bakma. Ne oldu abi? Çoğaldı. TNT'ler çoğaldı galiba diyecektim. Bir tane TNT'den bir sürü TNT çıktı ve patladı yani. Çok da bir etkisi yokmuş galiba. Evet arkadaşlar şöyle sabaha ayarladım. Gece olmuştu. Şunu şöyle koyalım bakalım. Tam şu ağacın üstüne koyacağım. Çok merak ettim. Bu rengarenk bir şey ya. Ne yazıyor? Firework falan festival yazıyor. Ne yaptı? Oo, havai fişek patlattı. Şunu o zaman şöyle yapalım. Şöyle yan yana birkaç tane koyacağım. Güzel bir şey olur. Patlatalım abi şöyle. Bakalım. Oy çok güzel gözüktü gerçekten. Şunu da atacağım şöyle aşağı. Shulker TNT. Bu ne demek acaba ya? Çok merak ettim şu an. Şunu şöyle patlatalım arkadaşlar. Bakalım nasıl bir şey çıkacak. Patla bakalım. Işınlandı mı? Aa yo. Hayvanlar havaya uçmaya başladı. Bu ne böyle arkadaşlar? Bakın zombi de havaya uçuyor. Ay şurada hayvan bulmam lazım. Hemen hayvan bulmam lazım. İşte buldum sizi. Şunları patlatalım bakalım arkadaşlar. Uçacaklar mı? Kaçma koyun kaçma. Patla bakalım. Biraz geç patlıyor galiba. Aa bakın. Bana da bir şey verdi bu arada. Ne vermiş? Yükselme veriyor arkadaşlar. Evet yükselme veriyor. Hayvanlar yükselmeye başlıyorlar. Çok güzel, çok eğlenceli bir TNT bu. Bayağı beğendim ama hareket etmekte zorlanıyorum şu an. Tüm hayvanlar uçuyor buradaki bu arada. Koyunlar. Koyunlar. Abi bu ne böyle? Bırakmıyor. Son 5 saniye kaldı. Hah, sonunda bıraktı abi ya. Şöyle yeni TNT'lerimizi alacağız. Adam bizi bırakmadı ya. Abi şöyle geçeceğiz yeni TNT'lere. Bu arada burada World Buster TNT var ama bunu en son deneyeceğim. Çünkü ufak bir bilgisayarımız çökebilir arkadaşlar. Şunları şöyle bir deneyelim bakalım. Şimdi Water Absorption diye değişik bir TNT var. Şurada galiba suya koymamızı istiyor bunu. Şöyle suya koyalım abi. Bunu demek ki suya koyulacak bir TNT. Patlattım abi. Şöyle geriye çekiliyorum. Bakalım nasıl bir etkisi olacak. Bekliyoruz. Ve abi suyu yok etti şu an. Gördüğünüz gibi su mu kalmadı burada arkadaşlar. Hiçbir şey kalmadı. Dümdüz toprağa dönüştü. Bakın kesmiş buradan suyu. Güzel bir TNT. Bunu beğendim. Yani fazlalık olan suyu kaldırabilirsiniz haritanızdaki. Şimdi abi şöyle açık bir alana gideceğim. Ve bunu patlatacağım. Abi şunu şöyle koyuyorum. Patlattım bakalım. TNT 5x'imiz. 5 tane TNT'den falan oluşuyor büyük ihtimal. Evet abi. Yani çok bir şey beklemiyordum zaten. Küçücük bir yer patlattı. Şöyle bu ne? Bu TNT 5x bunu dedik zaten. TNT 10x. Şunu şöyle patlatalım arkadaşlar. Bakalım nasıl bir şey olacak. Hadi bakalım.
Oo! Bu büyüktü. Bakın şuralara kadar bir şeyler saçıldı ama yine de o kadar büyük değildi. Şunu da şöyle atalım. Bir bakalım TNT 20x ne kadar patlayacak. Daha burada arkadaşlar 500x, 1000x falan var. Bunlar oyunumu bayağı kötü yapacak benim ya. Bunu dağın içine koymayı planlıyorum bu arada. Şuradaki dağın içine koyup yok ederiz daha. Şunu abi şöyle 20x şuraya koyalım abi. Bakalım nasıl bir şey olacak. Patlatıyorum arkadaşlar. 20 tane TNT'nin birleşmesi. Oo, bunda bile oyunun bir ufak bir takıldı. Şöyle küçük bir şey patlattı. O kadar büyük patlatmadı ama şöyle içine atalım. 100x TNT ile geçtik arkadaşlar. Beyler size acıyacağım. Sizi patlatmayacağım, merak etmeyin. Şöyle arkadaşlar şöyle düzlük bir yere gidelim. Burada lamacıklar var ama yapacak bir şey yok. Koydum şöyle şuraya. Bekliyorum. 100 tane TNT. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bayağı büyük bir yer patlattı. Oyunun bunda kastıysa benim. Ben şunları düşünmüyorum ya. Şunları düşünmek istemiyorum abi. Şöyle 200x'i de şuraya tam şunun ortasına koyayım şöyle. Böyle maden gibi kassın bizi abi. Bakalım nasıl bir şey olacak. Bu modu bayağı beğendim bu arada. Derken TNT 200x patladı. Bakamıyorum bile şu an. Ve ne kadar büyük olduğunu görüyor musunuz abi? Ne kadar büyük patladı ya. Şuna bak. Adam yanıyor burada. İskelet orada yanmaya başlamış. Abi şurada 100x şuradaydı. 200x şurada falan patladı. Oyunum bayağı çökecek arkadaşlar benim ya. Ne yapacağız? Abi şöyle 500x'e geçeceğim. Tam böyle şöyle bir yere koyayım arkadaşlar şunu. Bakalım ne olacak. Şöyle kaçıyorum abi, kaçıyorum. Çok bakamayacağım ama şöyle bakayım. Hadi bakalım. Kasıyor. Bayağı büyük bir yer patladı şu an. Ne oldu abi? Abi yüklenmedi bile. Abi şuna bak. TNT 500x paramparça etti ve ben de daha yeni yüklendi. Ben sadece şuraya falan patlattık sandım ama şuraya bakar mısınız abi? Ne kadar büyük patlamış ya. Yani 500x böyleyse arkadaşlar ben 1000x'i düşünmek bile istemiyorum. Şimdi sizinle birlikte deneyeceğiz bunu. Tam şöyle şu yeşilliğin ortasında patlatayım bakalım. Merhaba papağan. Papağan bence buradan kaçmalısın dostum. Arkadaşlar hazır mısınız? TNT 1000x'i patlatıyorum. 3, 2, 1. Lan kaçamıyorum arkadaşlar. Evet abi. Abi patladı şu an, zar zor kaçtım. Oyunum çökecekti neredeyse abi, şuna baksanıza. Lütfen şuna bakar mısınız abi? TNT 1000x paramparça etti buraya. Bildiğiniz ormanı yok etti. Bu arada bayağı da derin patlatmış. Şuna bakın, hani yukarıdan pek çok derin gözükmüyor ama şöyle inersek aşağı doğru hani ne kadar derin patlattığını görebilirsiniz. Oyun şu an aşırı fazla kasıyor. Çok değişik bir TNT bu ya. Bu modu gerçekten beğendim. Bayağı beğendim bu modu arkadaşlar. Şöyle uzaklaşacağım, hemen uzaklaşıp geliyorum ben. Evet abi şöyle geldik. Burada yine kara delik TNT var. Bunu dediğim gibi en son patlatacağım. Çünkü bilgisayarım çökecek büyük ihtimal. Şunları şöyle alalım. Başka da kalmadı zaten. Son 4 tane TNT'miz kalmış arkadaşlar. Şimdi troll TNT'yi şöyle koyacağım, bakalım nasıl bir şey olacak. Şöyle gidelim mi? Şuraya koyalım. Şuraya koyalım abi. Şöyle patlattım troll TNT. Nasıl bir şey? Çok merak ettim şu an. Patlat. Ne oldu abi? Bu kadar küçük bir şey olamaz ya. Bunu böyle beklemiyordum. Tekrar koyacağım abi. Şöyle.
Hani troll falan yazıyor. Şaka amaçlı bir şey mi anlamadım ama belki. Abi ne oldu? Buradan buraya gitti. Dediğim gibi şaka yapıyor galiba. Mesela şuraya koysam şunu. Olduğu yerde patlamayacak mı yani? Olduğu yerde patlamıyor arkadaşlar galiba. Evet abi az önce ben buraya koyup buraya kaçtım ve kaçtığım yere patladı. Yani beni öldürmeye çalıştı gibi bir şey o TNT. Size şaka amaçlı gibi bir şey. Direkt gelip size patlıyor. Şimdi abi fizik TNT'si diye bir şey var burada. Şimdi tam şunun üstüne koyacağım bakalım. Az önceki TNT beğendim bu arada. Tam şaka yapmalık bir TNT. Şöyle koyalım. Ne oluyor abi? Arkadaşlar sesimi şu an yeni duyuyorsunuz galiba. Her şeyi içine çekti. Lamaları da çekti. Sesim duyulmadı az önce. Şu an patlamasını bekliyorum hala. Patlamıyor da nasıl bir TNT'sin sen ya? Patlasana. Ah, patladı şu anda. Abi bu nasıl TNT'dir? Zıkkım TNT ya. Şuna bakar mısınız abi? Her yeri etrafıma çekmiş, zar zor çıktım az önceki yerden. Çok kötü bir TNT. Hiç beğenmedim onu ya. Çok hiç beğenmedim. Şu Flutter'ı şöyle koyacağım abi. Az önce diğer videoda da vardı galiba. Bu düzleştiriyor muydu? Neydi? Tam hatırlamıyorum. Şuraya koydum bakalım düzleştirecek mi? Evet abi. Heh. Dediğim gibi arkadaşlar düzleştirdi. O zaman şurayı deney yeri gibi kullanırım zaten. Bir tane TNT'miz kaldı. Şöyle koyalım şunu. Ne yazıyormuş? Zeus'un TNT'si. Bakalım abi. Şimşek mi attıracak yoksa bize Zeus? Bir tane karakter arkadaşlar, Zeus bilmeyen varsa. Abi Zeus buraya ne yaptı? Kılıç mı çizdi? Çarpı işareti mi çizdi? Bir şey attı ya. Gökyüzünden alevlerle yıldırımıyla bir şeyler yaptı. Şöyle bunu beğendim. Zeus abimiz bize bir kıyak geçti. Buraya şekil çizdi. Arkadaşlar şimdi son TNT'lerimize bakacağız. Abi büyük ihtimal oyun çökecek ama yani diğer videoda kara deliği denemiştik. Oyun çökmüştü. Bunda World Buster'ı deneyeceğiz şimdi. Bakalım, umarım çökmez oyunum. Umarım çökmez abi. Umarım çökmez. Hadi bakalım arkadaşlar. Şöyle lamalar, sizden uzaklaşayım, ölmenizi istemiyorum. Ama büyük ihtimal tüm dünya çökecek. Abi şöyle yeşilliğe gideceğim. 3 2 dünya çökerten TNT'yi patlatıyorum. 1. Evet abi patladı. Bakmaya çalışacağım ama oyunum çökecek büyük ihtimal. Evet abi sesi duydunuz. Ben sadece görüntü bekliyorum arkadaşlar. Siz şu an hızlandıracağım, buraları geçeceğim. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi yine TNT patlamadı. Dediğim gibi dünya çöktü galiba. Şu an ne hayvanlar hareket ediyor gördüğünüz gibi. Ne bir şey oluyor. Yani hiçbir şey kıramıyorum. Hiçbir hayvan hareket etmiyor. Oyunun sesi bile yok bende şu an bu arada. Hani dediğim gibi oyun çöktü sanırım. World Buster dünyayı çökertti. Arkadaşlar bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız kanalıma like atıp abone olup yorum atıp izlemeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.